Pavel T V ekranlarından hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte yeni nesil roleplay'deyiz. Yanımda Alparslan var. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ben de sunucunuza hoş geldim diyelim o zaman. Kankam, yeni nesil roleplay, yani biraz yeni nesil böyle farklı bir şey yap düşünmüşsünüz galiba.
Sen de hoş geldin. Evet.
Farklı bir konsept düşünmüşsünüz gibi gibime geliyor isimden dolayı. Senden bir konsept de alabilir miyiz o zaman?
Evet. Konseptimiz Türkçe. Sadece Türkçeden oluşmakta. Türkiye'de geçmekte, İstanbul'da geçmekte ve yazı yazılı, tekstli yani, sesli değil. Ve yeni nesil roleplay Samp oynayan arkadaşlar bilir. Daha öncesinde Yeni Nesil Gaming diye bir tane sunucu vardı Samp ekranlarında. Oradan e, bizim arkadaşın vasıtasıyla birlikte yeniden M T A ekranlarına getirmeye karar verdik. Bu şekilde.
Gayet güzel bence. Sunucunuz Türkiye'de geçiyor. Türkiye konsepti. Ayrıyeten de yazılmış. Ee, gençler açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Sizler de gelmek isterseniz açıklama kısmındaki bulunan bilgilerden Discord adresine katılıp sunucuya gelebilirsiniz. Ee, sunucumuz ne zaman, ne zaman açılıyor peki bir de? Şu an açık mı ya da?
Şu an açık aslında. Reklamı bekliyorduk zaten. Yani seni bekliyorduk. Ee, randevumuz geldi. İşte şu anda sunucu açık yani. Gelmek isteyen herkes gelebilir. Bütün alışım, alımlarımız aktif. Admin alımlarımız, İ M, jandarma, hastane gibi rollerimiz aktif. Ekstra olarak da C K, Brav rollerimiz var. Yani bütün roleplay terimleri şu an aktif.
Tamamdır o zaman, neredeyse alımlarımız falan her şey aktifmiş. O zaman kankam yavaştan Alparslan bir ufaktan e, sistemlerimize, tan- maplerimize yavaş yavaş geçelim o zaman.
Aha. Tamam, hemen geçelim. F on sistemine tanıtayım ben size direkt. F ona bastığınız zaman sağ tarafta O C marketimiz var. Sol tarafta karakter değiştirme. O C markete girdiğinizde bu arada Nissan G T R, Bugatti ve Lamborghini çekilişimiz var.
Beyler bu üçünde çekiliş var. Bunu nasıl katılacak peki gençlerimiz, arkadaşlarımız?
Discord üzerinden bizim çekiliş hakkında bir paylaşım olacak. Orada e, kliğe basarlarsa emoji tıkladıkları zaman biz oradan bakıp seçeceğiz ona göre.
Gençler burada aracın rengini bile seçebiliyorsunuz lan. Ee, yalnız market paneli çok güzel. O ayrı bir şey. F on paneli ayrı bir güzel.
Teşekkür ederim.
Sunucudan ayrılabiliyorsun. Karakterini değiştirebiliyorsun. O C markete bakabiliyorsun. F on paneli de ayrı bir güzel olmuş.
Evet.
Gayet güzel. Yeni bir değişiklik getirmişsiniz. Benim hoşuma gitti. O zaman sıradaki sistemlerimize bakalım.
Teşekkür ederim. Buraya geldiğinizde öncelikle illegal bir birlikte olmanız lazım. F tuşuna bastığınızda basarsan bir tane şeyin yanına geçip.
Legal oluştuğumda bulunduğun için eylemi gerçekleştiremezsin diyor.
Evet. Sonrasında farming sistemimiz var. Onu da gösterelim. Şimdi şuraya ben senin için bir tane farm oluşturacağım. Emirhan buraya gelip buradan bir tane farm kira, farm kirala yazıyorsun.
Böyle E'ye bastım. Satın mı aldım?
E'ye basarak içeriye giriyorsun.
Kiraladım. İçeriye girdim. Emirhan Pavel yazıyor zaten benim ismim. Girdim içeriye.
Burada ça- çapa falan vesaire var.
Buradan su alabiliyorsunuz beyler.
İşte buradaki
Şunların hepsi çapa var, kürek var. Atıyorum buna tıkladım. Mesela en yakın su seviyesi, toprak sulayabiliyor musunuz? Bu çok gerçekçi bir şey beyler bu arada.
Evet. Daha sonrasında burada N P C shop'umuz bulunmakta. E, farm için. Buradan içeriye gelip tohum dükkanından tohum alıyorsunuz.
Ha, tabii doğru. Tohum almadan hiçbir şey yapamayız.
Ve tabii ve satış yapabiliyorsunuz. Şimdi size asıl mesleklerin, sistemlerin en kralını göstereceğim arkadaşlar. M D C ve E M sistemi. Şuradaki ablamıza sağ tıklayıp etkileşime girdiğiniz zaman araç I D'sinden işte vergiyi sorgulayabiliyorsunuz.
Tamam.
Sonra daha sonrasında
Tamam, bunu buradan sorgulayabiliyoruz. Onu anladık. Okey, orada da.
evet, buradan dati açabiliyorsunuz. F üç sistemini gösterelim.
F üç Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeyiz beyler.
Dati'ye
F üç sistemi şöyle gayet güzel bir şey. Benim skinim duruyor, ismim yazıyor, rütbeler burada var. Rütbeleri ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Çok güzel bir F üç sisteminiz var. Her panel neredeyse değişik. Slash datim yazıyoruz burada da.
slash dati yazıyorsunuz.
Slash dat yazdığımızda da oy, dat sisteminde çok farklı beyler. Kıyafetler, silahlar, buradan alabiliyorsunuz, teçhizatlar. Hepsi ayrı ayrı panellerde ve bunları böyle seçerek alabiliyorsunuz. E, atıyorum Deagle aldım, kapatıyorsun, giydim ve kuşandım şu an.
Evet.
Gayet güzel bir sistem ya.
Bir teşekkür ederim. Şurada C C T V'miz var.
C C T V'mize de bakalım. Şuradaydı. Ha.
Evet.
C C T V yazdık.
Mesela şu an aç sen onu mesela E M'in önüne gel kameradan.
Tamam.
Slash, hayır, şey, M tuşuna bastığın zaman oradan değişim yapıyorsun. Ok tuşları çalışmıyor.
Şu an aynen. Şeyin oraya geldim. Emniyet Genel Müdürlüğü'nü görüyorsunuz. Ee, karakter gidiyor geliyor.
Evet.
Alparslan var şu an burada. Uçuyor bildiğin. Her şey gözüküyor. Bayağı realistik, her şeyi izleyebiliyorsunuz. Emniyet Genel Müdürlüğü için göz, güzel bir şey bu. Slash C C T V yazıp da kapatabiliriz böyle. Kapattık.
Şurada vergi sistemimiz var arkadaşlar. Burada vergi ödeyebiliyorsunuz.
Ve hemen şöyle vergi sistemimiz var. Slash vergi yazarak da verginizi ödeyebilirsiniz burada.
Evet. Ayrıca araç N P C sistemimiz var. Hemen oraya geçelim. Bir saniye.
Tamam.
Şurada slash şey sağ tıkladığınız zaman
Şöyle geldim. Sağ tıkladım. Etkileşime girdim. Şöyle araçlar yine gayet güzel. Bu buradan istediğin rengi seçiyorsun ve araçlarda gözüküyor ya. Bayağı iyiymiş oğlum.
aynen bayağı iyi.
Neredeyse bütün araçlar zaten modlu. Zaten burası zengin galeriydi. Buradan istediğinizi satın alabiliyorsunuz beyler.
E, ora- orası karışık olacak aslında. Hepsi olacak. Ee, ve şöyle bir şey olacak. Ee, yardım da yapılacak yani. Ekipçe gelen arkadaşlara mekanlar olsun falan filan. Onlar da yapılacak. Şurada paintball sistemimiz var.
Şöyle geldik. E, etkileşim dedim.
Mesela seç bir rengi.
E, kırmızıyı seçtim. Tamam. Kırmızı dedik.
Tamam.
Girdim direkt.
Ben de maviyi seçtim. Ben de girdim şu anda.
Oo, başladı. Oğlum çok güzel lan, bir dakika. Direkt fight mı atacağız şimdi?
Baya. Aynen öyle kanka.
Dur bakalım, atalım fight'ı.
Ve e, en güzeli de rastgele seçiyor.
İki, iki takımda da var. Yeni yer nereye gitti lan silahım? Deagle mı var bende sadece şu an? İyi, Deagle var elimde şu an.
Benim de silah gitti şu an. Tamamdır. Bu şekilde.
Şöyle böyle vurarak sayı alıyorsunuz beyler.
Aynen öyle. Şu an taser modun açık sanırım senin.
Ha aynen. Mesela öldürdük abi. İki kişi bir anda öldürünce bak gördüğünüz gibi sayı geldi. Bu da güzel bir paintball sistemi ki silahla böyle şey yapmak isteyen arkadaşlar, canı sıkılan arkadaşlar gelsin burada şeyini atsın abi, sitesini atsın.
Aynen.
Ondan sonra fight atsın. Bence güzel bir şey burası.
Bayağı iyi. Daha sonrasında
Aim'im çok kötü.
Nasıl çıkıyoruz buradan?
Ben direkt çektim.
Tamam.
Ee, buradan çıkış için sürenin bitmesi gerekiyor. Onu da söyleyeyim.
Hmm.
Gerçekçi olsun diye o şekilde yapıldı. Ama onu isterlerse eğer istek öneri kısmında düzeltebiliriz. Yani saniyeyi kısaltabiliriz ya da de değiştirebiliriz.
Tamamdır.
Ondan sonra şurada SWAT eğitimlerimiz falan var.
Buradan mı içeriye giriyoruz? SWAT eğitimi iki yeri var.
Evet.
ikiye girdik. Burada SWAT eğitimi yap- yapacaksınız. İyi.
Burada, burada evet burada var. Daha sonrasında şurada var.
Şöyle buraya girdik.
Burada.
Aa, esas burası zaten yeri.
Aynen öyle. Orayı ben orayı ben testere etkinliği için falan kullanmak istiyorum.
Vallahi çok güzel olmuş.
Bakalım duruma göre.
Zaten esas burası yeri bunun. Bence çok iyi olmuş.
Kesinlikle. Daha sonrasında monster etkinliklerimiz olacak. Bunun için binaların çatısını ben kullanmayı düşünüyorum. Bunun için o şekilde. Ee, şimdi banka sistemini tanıtayım size. Banka sistemi de gerçekten çok güzel.
Tamam.
Böyle buyurun. Bankamız burada.
Şöyle geldik. Bankamıza bir girelim bakalım neler var neler yok. Bankamız İş Bankası. Şöyle geldik. Ablamızla bir konuşalım. Etkileşime girdik. Oo, gayet farklı bir panel. Bunları daha önce hiçbir zaman hiçbir yerde görmediğimiz paneller.
<laughs> Teşekkür ederim.
Para yatırabiliyorsun. Parayı çekebiliyorsun. Arayüzümüz çok güzel. Gayet hoşuma gitti benim. Şöyle arayüzümüzü de kapattık.
Onun dışında mesleklerimiz var. Araç parçalatma sistemimiz var. Şurada araç parçalatabiliyorsunuz. Burada araç parçalatabiliyorsunuz. Aracınızı, çaldığınız aracı alıp buraya geldiğiniz zaman burada araç parçalatabiliyorsunuz. İçeriye girdiğinizde direkt zaten sistem geliyor.
Hmm, aracı direkt geldiğimiz zaman parçalayabiliyoruz. Tamam, o da okey.
Aynen öyle.
Zaten açıklama kısmında bütün bilgileriniz bulunacak.
Yep.
Geldiğiniz zaman güncelleme notlarından olsun her şey zaten yazıyor. Oradan rahat rahat bakarak gönül rahatlığıyla her şeyi görebilirsiniz beyler. O ehliyet sistemi abi bu benim içim alıyor ya.
Ehl- Ehliyet sistemi, ehliyet sistemimiz var. Çok süper bir sistem. Buradan tıklıyorsunuz. Hangi aracı ehliyetini almak istiyorsanız tıklıyorsunuz ve dışarıda sizi bir araç bekliyor. Pointler falan bekliyor. Şimdi size mekanik sistemini göstereceğim. Mekanik sistemi de gerçekten eee, çok kaliteli bir sistem.
Tamam.
SourceLua'nın kodladığı, geliştiricimiz SourceLua biliyorsunuz. Bunu gösterelim hemen size.
Beyler bu arada burada gördüğünüz birçok sistem Searchline'a ait ve Searchline'dan satın alınan sistemler. O konuda hiçbir zaman şeyiniz olmasın yani. İşte çalıntı veya işte işte şuradan alınmış buradan alınmış sistemler değil. Bunların hepsi Searchline'a ait olan sistemler.
Aynen. Şimdi ben sana bir mekanik vereceğim. Mekanik etkini verdim. Şuradan bir araç oluşturayım hemen.
Şu şekilde bak, ön tampon, sol kapı, arka tampon, bu bozuk olan yerlere böyle tıklayarak söküyorsunuz. E'ye basıp. Aşağıda bir bar da oluyor biliyorsunuz. Söktükten sonra da elinize gelecek şimdi item. Ve elime geldi gördüğünüz gibi. Bunu buraya giriyorsunuz. Buradan tertemiz alıp çıkıyorsunuz.
Tekrar şuraya girmen gerekiyor herhalde.
Ha, tamam. Şimdi çıktı.
Heh.
Sonra buraya geliyorsunuz. Tekrar ön tarafa tıklayıp monte ediyorsun. Şu an bak tertemiz, hiçbiri kırık mırık dökük mürük değil. Şimdi monte ettikten sonra tertemiz olacak. Bak şimdi taktın. Mesela ön tampon atıyorum. Buradan ön tamponu seçiyorsun.
Motoru da tamir ediyorsun burada. Şu sağ tarafta motor tamiri yazıyor ya, oraya tıkladığınızda motor tamiri de edebiliyorsunuz. Mekanik olan arkadaşlar için lamba tamiri de yapabiliyoruz.
Aynen öyle.
Bunları tek tek böyle parçalarını çıkartıp söküp böyle eğlenceli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir sistem, gayet hoş bir sistem. Ve aracımız neredeyse hazır.
Şimdi reklam verme şuradan T R T binasından gelip yol üstünde zaten.
Tamam.
Şuradaki abiye tıklayıp buradaki abiden reklam verebiliyorsunuz.
Bunu ilerle dedik.
Hangi aracını?
Buraya istediğin reklamı yapabiliyorsun. Mesela ben de reklamımı yapayım.
Evet, yalnız e, reklamları şu şekilde yapıyorsunuz. Kesinlikle O C bir e, işlem geçmeyecek.
Ben Pavel T V reklamını verdim mesela, gözüküyor. Orada Emirhan Pavel iletişim numaram olsa numaramı da oraya yazıyor. Oradan şey yapabilirsiniz.
Aynı zamanda V I P sistemlerimiz falan var. Zaten bunların açıklamasını Discord adresimizden geldikleri zaman arkadaşlar daha iyi öğrenirler. Şu anda da paintball bitti mesela.
Evet.
Bittikten sonra da bu şekilde buraya geliyor.
Hepimizi geri attı.
Onu da onu da göstermiş olduk <laughs> bir nevi.
<laughs>
Ve e, hiç kimsenin sıkılmayacağı öyle güzel bir sistem var ki şimdi. Kumarhane sistemi. Tam bir para tuzağı arkadaşlar. Eğlencenin dibine vuracaksınız. Onu da hemen gösterelim.
Hadi ona da bakalım o zaman.
Evet, şimdi buradan içeriye giriyorsunuz. Şuradan e, buradan gelirsen bak burada infomuz var.
Şimdi girdik. Hı.
Infodan rulet ve slash davet kısımları var mesela.
Tamam.
Slash rulet ve onları gösterebilirsiniz.
Rulet diyelim. Slash rulet bu şekilde bastığınız zaman orta taraf dönüyor. Sol taraftan arayüzü kapatabiliyorsunuz. Slash davet yazdığımızda da oyuncu ve bahis miktarı yapıyorsunuz. Kabul red şeklinde de oynayabiliyorsunuz. Buradaki N P C'miz ne işe yarıyor? Burası da blackjack yeri.
Aynen öyle.
İşte atıyorum ee, şimdi hazır dedik. Başladık şimdi. Kurpiyer verecek. Kart çektik. on sekiz olduk. yirmi birde kaybediyorsunuz normalde beyler. Ben hazır deyip bıraktım. Kurpiyer'den pa-, Kurpiyer'e kazanmış ama bu tura. Kart çek. Hazır. on dokuz. Hazır. Biz kazandık. Gayet güzel.
Aynen öyle.
Cebimize koyduk parayı şimdi.
Şimdi bahis sistemi var.
Şimdi bahiste ne yapıyoruz?
Buradan, buradan evet.
Slash bahis yazdık. Atlar. Burada da atıyorum ben kırmızı oynayacağım. Oh be, bu sefer kazandı. Bu kadar her yerde oynuyorum, hiçbir zaman kazanamamıştım. Şurada da borsa varmış herhalde. Bir de borsaya da bakalım.
Burada da borsa var. Buradan çıkış için soldaki o çıkış kısmına basıyorsunuz.
Tamamdır.
Yukarıdaki.
Borsa kısmı da Bitcoin satış işlemi, Bitcoin alış işlemi. Bu şekilde satışını alıp, e, yani üstünüzden satış yapıp sat-, satın alıp da kar edebilirsiniz. Bunu takip ederek gayet güzel bir sistem olmuş.
Teşekkür ederim. Dediğim gibi admin alımlarım, E M alımları falan her şey açık zaten şu anda. Arkadaşlar gelip rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oynayabilir. Sunucumuz hiçbir zaman kapanmayacaktır. Ben hani bir tane oyuncu kalsa dahi kapatmayı düşünmüyorum sunucuyu. Çünkü gerçekten büyük bir emek var. Emirhan O şekilde.
Anladım.
Sistemlerimiz de çok, gayet güzel.
Valla sistemleriniz genel anlamıyla gayet güzel. Gayet arayüzleri değişmiş. Gayet her şey değişmiş. Şöyle I G S'ye falan da ufaktan bir tepeden geziyorum. Eksik miksik gidik değişik bir şeyler varsa diye. Beyler, sunucuyu davet ettiğiniz için Alparslan sana teşekkür ederiz. Sunucunuzu tanıtmayı sağladığın için bizlere. Bayağı güzel bir sunucunuz varmış. Benim çok hoşuma gitti. Burada Zeynep Pavyon varmış. Burası da güzelmiş. Buraya da geliriz bir ara.
Tabii ki bekleriz.
Evet beyler, e, sunucu gayet güzel. Bence sizler de izlediyseniz beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Arayüz paneli olsun, her şey çok güzel. Açıklama kısmında bütün bilgileri bulunacak. Sizler de gelmek isterseniz açıklama kısmındaki bilgileri tıklayarak gelebilirsiniz. Geldiğiniz zaman Pavel T V'den geldik diye bir selam söylersiniz artık arkadaşlara. O zaman beyler, yani çok fazla sunucuya söylemem bunu. E, sunucu çok güzel, gayet gitmenizi öneririm. Şiddetle öneririm hem de. Ba-, e, sizler de gidip bir gezin bakın, hiç değilse bir şey yapın yani. Ufak da olsa bir göz atın derim. O zaman beyler vi-, videoyu like atmayı, abone olmayı, sunucuyla hakkında da bir yorum yazmayı unutmazsanız seviniriz.
Teşekkür ederim.
Seviliyorsunuz. Bay bay.